Tek attı ya.
Kardeşim görevin var mı? Ben yardımcı olayım. Bana da bir şey yapalım ya.
<laughs>
Parası neyse vereyim.
Me Mecin.
Abi benim gemi çocuk dizdi valla.
Tatar.
Tam da üstünde durdu. Ben buradan böyle tıklayabiliyorum. Hadi bu sefer Space X üç geldi. Hep sarı buluyor bu çocuk da bana ya. Şimdi bu vardı diye hatırlıyorum. Bu vardı.
Oğlum Samet'in gemisini niye kesiyorsun? Söyleyeceğim Samet'e.
Pusat Plus on iki yüz buldu. Abi bu çocuk.
Korkuttun oğlum beni.
Abi iki etti bak. Pusat Plus on iki yüz buldu çocuk.
Allah Allah.
Tek attı ya.
Kardeşim görevin var mı? Ben yardımcı olayım. Bana da bir şey yapalım ya.
<laughs>
Parası neyse vereyim.
Me Mecin.
Abi benim gemi çocuk dizdi valla.
Tatar. Tatar.
Ha?
on iki yüz geldi Pusat Plus.
Sen şifresi var mı bunun?
Yok.
Gir de onu bir stabilize et lan. Belki onu çıkartırız.
<laughs>
<laughs>
<laughs>